Evet arkadaşlar, bugün abimle beraber Skibidi Toilet Tower Defense oynuyoruz. Ne oluyor ya? Dakika başı trade atıyorlar bana.
Ben çarpmıyorum.
Ben gittim.
Ben geldik arkadaşlar. Easy.
Easy. Easy easy.
Wait. Ha, Rafadan Tayfa şey oyunu lan bu.
Ne alakası var lan?
Anladım anladım. Güzel oyunlardan birisi. Nereye koyayım? İlk şuraya koyacağım.
Koy işte.
Şuraya koydum bir tane. Bir tane şuraya.
Bunlar sadece para mı veriyor? Yok. Benimki niye dönmüyor ya?
Para niye gelmiyor? Biz vuramıyor muyuz bunlara?
Ya ben şunu bir koyamadım ya.
Dövüyor muyuz bunları? Nasıl dövüyoruz?
Onlar dövüyor.
Niye paramız yok ki? Sıfır paramız var hatta hiç gelmiyor ki.
Ben ne bileyim abi ya.
Para gelmiyor. Şurayı koydurmamız lazım. Şunu şöyle koyduralım.
Geliyor ki.
Dur hele öldürsün ya. Ha tam sonda koyduğun yere bir tane koy.
Benimki hiç Ben hepsini koydum, hiç çalışmıyorlar ki bak. Mesela buraya koyduğum tembel.
Yakınına koyman lazım.
Ha bak bu saldırıyor.
Yerini değiştir onu. Yerini değiştir.
Yer değiştirmek yok ki.
Var. Yaptım.
Tıkladım.
Hareket etti.
Hareket etmiyor.
Bir ellesin onu.
Sal.
Hayır. Hiçbir şey yapmayınca gitmiyor. Bize karakter lazım. Bize karakter lazım.
Benim burada biraz daha dövmeyenler var. Onları da düzelteyim.
Lan hayır gidiyorlar.
Abi upgrade de atabiliyorsun ha. Artık
Sen onu köşeye koymuşsun ki bunları. Geçenlerde bu oldu ya. Çok güzel.
Oynuyormuş. Senin karakterini öldüremediklerini benimkiler öldürüyor. Çok iyi.
O zaman bunun ikinci...
İbo en köşelere koy şeyleri. En köşelere koy. En köşelerde çok güzel iş yapıyorlar. İki kere vuruyorlar köşelerde.
Tamam.
Ama iç taraflara koy, dış değil. Mesela şuraya koy. Şuraya bir tane koy.
Abi yukarıdan şey dalga geç. O zaman bunun ikinci bölümü gelir mi?
Bak birkaç kere vuruyorlar.
Sana diyorum.
Evet.
Abi.
Evet.
Neyse devam devam devam. Ya ben koyamıyorum şu an. Heh, koydum. Heh, ilk kere vuruyor.
Köşelere koyuyorum ben.
Bak şu köşeye de ben koyarım o köşeye.
Bu benim mi? Bu senin. Bu da senin.
Abi upgrade atınca daha güzel.
İbo bak şu ikisini sat. Şu ikisini sat. Benim yanında durduğum ikisini sat.
Bu benim de. Niye? Abi köşeler o kadar da önemli değil.
Köşelere koy. Ama iç köşelere koy. İç köşeler, dış değil.
Yok. Upgrade atmam lazım.
Ya.
Köşe.
İç köşeler, dış değil.
Abi upgrade at. Max level.
Lan. Bu ne?
İşte farklı farklıları gelecek ya.
Ne ara wave atladık ya?
Para para para.
Evet, para lazım.
Upgrade.
Para lazım. Acil para lazım.
Kaybettik. Kesin kaybettik.
Hadi bunlardan bekleyeceğiz bir şeyler.
Sen de upgrade atsana abi.
Yeterince şeyimiz yok. Spider toilet'ları öldürün. Spider toilet'ları ölüm. Öldür onu. Hayır. Onu öldür bari. Hayır.
Tamam gidiyor kalanları. Oho. Kaybedeceğiz. Tamam hala canlarımız var.
Lan. İbo ben Speakerman koyacakken önüme geçtin diye koyamadım.
Kaybettik. Neyse para artı 8 mi?
İbo ya.
Bununla kutu bile açılmaz ki.
Önüme geçtin diye koyamadım o anda ya.
Trade atacağız birileri.
Gel yine Toilet City'ye. Dur, kutu nereden açılıyor?
Ama kutu da 100 bir tanesi.
Nereden açılıyor?
Bak şu dev yeri görüyor musun?
Oradan mı?
Evet, ben trade atacağım birilerine.
Bu adam geldi bize.
Evet, şimdi adamlarla girdik. Yani büyük ihtimalle adam çıktı mı?
Adam çıktı.
Yok, çıkmadı.
O iyi eşyaları olan adam çıktı.
Tamam, bunlarda da en azından bizden iyi şeyler vardır abi.
Emin misin?
Görmedim mi adamlar abi şey. Hard modu seçiyordu. Hard mod diyorum işte, Legendary. Ne mod artık?
İleriye koymuyorlar ki.
Ya bir şey koysana kardeş, ne bakıyorsun böyle, korkuyorum. 32. Dalga geçsene. Oho.
Niye medium girdiysek artık.
Ya bunların hepsi bizi kandırmış bildiğin.
10-10 vuruyorlar ya. Biz medium dedik diye geldiler. Medium'a. Bir tane daha skip wave diyelim.
Ben dedim auto skip yap direkt.
Skip wave yap.
Oho, kaybettik. Direkt kaybettik. E yani şuradakilere bak. Hiçbir şey yapmamışlar. Tamam, şu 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 şu. Upgrade. Yetmedi. Yetmedi, gittik. Patladık.
Hadi güzel patlamalar bize. Niye patlamadık lan? İyi oynuyoruz herhalde. Anlamadım ki.
Yok, gittik, şimdi gideceğiz.
Patlıyoruz.
Yok, artık patlamayız.
En sondakileri upgrade atacağım.
Bütün her şeyi buraya kurduk.
Harbi ya. En başla en sona, hiç ortalarda bir şey yok yani. Upgrade.
Hiçbir şey geçirmiyoruz buradan.
Yes.
Hiçbir şey geçemiyor. Kaç wave var bunda?
30. 30 tane dalga var.
Bu kadar fazla var mı?
Evet. Bir önceki 20 idi abi, ne bekliyorsun? <gasps> Abi çok çok doğal claw spider geliyor.
Speaker helikopter var.
Tuvalet geliyor işte. Abi çok değişik bir şey geliyor. Aa, hazırlanmamız lazım buna için.
Speaker helikopter var. Spider'lar geliyor.
Abi çok fena bir şey geliyor. Acil acil acil. Çok fena bir şey geliyor.
Biz daha küçük tuvaletleri öldüremiyoruz.
Kaybettik. Harbi ya. Sen şu gelene baksana bir gelip. Nerede o? Ha.
Dual Claw Toilet.
Evet.
Küçükleri öldüremiyoruz daha.
Upgrade. Upgrade'e basıyorum ya. Ha. En güzel kameramanlarım vardı.
36. Bu da iyi.
36 ile de bir şey alamıyoruz. Sonlara doğru bir 2000 param oldu benim ya. Neyse birazcık, birazcık pet isteyeceğiz. Niye ilk başta her şeyimi 123 olarak gösteriyor? Aa, yes.
44 para gel yine.
Bir dakika. Ready, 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 ready. Kamera woman ver bana. Hadi ver.